Tarıma dair her şey kanalından herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çizik atmaya geldik. Şimdi bu dalın, bu ağacımızın, ceviz ağacımızın bazı yerlerinde eksik dalları vardı. Bakın çiziklerini attık. Şu an suyunu akıtıyor. Şöyle 1 santim yukarıdan ölmüş gözün üstünden, uyanmamış gözün üstünden 1 santim yukarıdan bir çakı yardımıyla itip 1 milim üzerinden tekrar itiyoruz ve içindeki o kabuğu çıkarıyoruz. Ondan sonra işlem tamam oluyor. Tabii o bir kemik sesi var. Kırt diyecek şekilde bu kemik sesini alacaksınız. Şöyle çizikler attık. Böyle. Şuradan bir tane atmıştı geçen sene. Şuradan vurmuştum. Şimdi buradan vurdum. İnşallah bu sene bu atar. Ondan sonra şurada vardı. Şu dalı dengelememiz için şu da atmış. Bir daha üstünden vurdum. Bu sene daha da iyi olur. Kurumamış, yumuşak. Yani yaş. Bunu birkaç tane ağaçta yaptım böyle. Diğer taraftaki ağaçlarda da yaptık. Başarı elde ettik. Şimdi bu sene bunlarda inşallah dediğimiz şekilde cevizlerimize çizgimizi attık. Dallarımızı alırız boşalan yerlerde. Yani şu kısmın dolması, şu kısmın dolması, şuranın dolması, şuranın dolması lazım böyle. Ki ağaç dengeye otursun. Biraz meyili aşağı doğru gitmiş. Tabii üst katta bu tarafa doğru bir lider verdik dengelemesi için. Bunu da yaptık. İnşallah işlem başarılı olur. Cevizde çizik atma böyle. Tekrarlıyorum. Şuradan göstereyim böyle. Şu gözün üstünden 1 santim üstünden atıyorsun çiziyi. Alttan tekrar 1 milim üzerinden tekrar çakıyla bastırıyorsun. Şöyle kırt kemik sesi gibi bir ses gelecek. Ondan sonra bunun içindeki o şeyi alacaksınız. Yarıkta olan o kabuğu çekip alacaksınız. Zaten o kendi kendine gelir. Bu şekil Allah'ın izniyle boş gitmez. Tarıma dair her şey kanalından herkese Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi davranın. Allah'a emanet olun. İşlerimiz biraz yoğun. O yüzden videoyu kısa kesmek zorundayım. Herkese Allah'a ısmarladık.